Sen bu işi öğrenmişsin. Onlar hakkında ne söylemek istersin?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzda bir e, gazlama yapacağım. İlk test sürüşü. Bakalım nasıl gidiyor. Gerçekten güzel gidiyor. Daha demin bindim. Biraz gidelim. Arkadaşlar bu gidonu da kendim için yaptım.
<laughs> Ya
Kendimi de dövdüm. Kendim için yaptım.
bugün kaçıncı bu?
Bilmiyorum ben. Rezil.
Sen bu motoru kendine zarar olsun diye yaptın, yemin ediyorum ya. Bir hançerlersin kendini, <laughs> bir vurursun.
İkinci vitesten bir atma var da debriyaj ayırmıyor. Benim çok. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş yapıyoruz. Güzel gene bir motor çıkartıyoruz. Ee, manetim çok güzel oldu. Ama e, elimi yordu biraz. Tabii ayarını bitirmek lazım. Evet arkadaşlar, motoru bayağı bitirdik. İşler tabii yoğun olunca e, video çekemiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Her parçayı güzel güzel çekmek isterdim sizlere ama elimden geldiğince e, böyle bir video oldu. Motor kısmına video çekemedim. Normalde düzenli yapacaktım ama şu dar alanda yapınca güzel bir video alanı yoktu. Tezgahlarımız doluydu. Biraz aceleye geldi tabii ki. Evet arkadaşlar, tabii ufak tefek nazarlık şeylerimiz oldu. Şöyle göstereyim. Bütün her şeyini bağladım şu an, tesisatı bitti.
Şu an her şeyimiz tamam. Bayağı güzel bir şekilde devam ediyoruz. Arka tarafı sinyallerimize şimdi drift kafalığı kazandı arkadaşlar. İnternetten anket yapmıştım. Hangi kafalık diye. Şu an kazanan bu değil. Ben bunu mobilete takacağım o zaman arkadaşlar. Kazanan gene drift kafalığımız oldu ve drift kafalığını takacağız şimdi. Evet, devam edelim arkadaşlar güzel bir şekilde. <laughs> e, son sakal montajını yapalım. Tabii ufak tefek şeyleri kaldı. Motorumuza e, dereceli egzantrik koyamadım. Pistonumuz Suzuki pistonu. Belki inşallah çekmişimdir pistona yaptığım işlemi. E, şu an sıkıştırma oranını düşürdüm. Biraz motor alışsın.
İnşallah.
E, biraz rodajını yapalım. Nasıl keyif verecek mi? Arkada otuz iki en küçük dişimiz var. E, dereceli egzantrik ve ondan sonra kranglama işlemi yapmıştık. Dereceli egzantrik ve üst kapağın e, sıkıştırma oranını biraz arttıracağız. Şu an e, beklediğim kompresör yok. E, daha fazlası için tabii contayı inceltmemiz lazım. Sağ conta koyacağız. E, bayağı toparladık arkadaşlar. Biraz gezeyim, dolaşayım şöyle bir motora hem e, rodajını tamamlayayım. Sonra dereceli egzantrik için pistona yaptığımız işlem şu an dereceli egzantrik ve üstteki sıkıştırma oranı bayağı düştü. E, pistondaki üçgenlik verdim tabii. Tabii e, videolarımda vardır o görüntü. Şimdi arkadaşlar sakalımızda montajını ettikten sonra ön tarafına drift kafanı takacağız. Şu an e, yaptığım
Anket.
yaptığım ankete göre e, hareket ediyorum. Drift kafasını tercih ettiler. Öbürü zaten mobiletime kullan, kullanma hedefim vardı. Drift kafası her zaman e, benim daha çok sevdiğim şeylerden biri. Zaten ilk ilk değil de herhalde bir ikinci veyahut da üçüncü drift kafasını C G koyan insanlardan biri benimdir. E, zaten profilime inerseniz üç dört sene öncesine kadar e, bir driftten söküp sırf olur mu olmaz mı deneyerek yapmıştık. Daha hiç kimse de görmemiştim ben. Bakalım şimdi gene e, sevdiğim şeylerden bir tane güzel bir makinenin e, fotoğrafını atacağım. Birkaç tane gene anket yapacağız. Nasıl oldu diye. Arkadaşlar hadi devam edelim. Egzozu fazla dışarı almışız. İlk o taraftan yapalım da oraya buraya göre ayarlayayım. Aynen, egzozu fazla dışarı almışız.
Bu sefer tersten alacağız. Hep üstten aşağı alırdım. Bu sefer aşağıdan yukarı alacağım. Bunu tutarsak burası nereye gelecek? Şöyle yapalım. Buraya kadar gelecek. Daha fazla gelmiyor. Titreşim yapmasın diye arasına parçayı koydum ki değmesin birbirine. Sana daha demin vurdum ya penseyi. Tırnağım kırıldı, deri patlamış. Daha yeni fark ettim ha.
Dikkat etsene ya.
Sana tırnağım yok. Parmağıma şeye dokun ekrana, tam parmağıma. Vallahi bayağı ters döndürmüş. Tabii alışınca böyle acısını hissettim, hissetmiyorum ama sonradan bir sızlama yapınca fark edebileceğim. Bir gün motorla uğraşıyorum ama hiç fark etmiyorum. Şuradan parmağı yarmış. Şimdi neredeysem kan, ulan kimin eli kanadı diye dükkanda bağırıyorum ama öyle şey ki. E, elimde de eldiven var, içerideymiş. Allah Allah, hiç diyorum ulan her yer kan diyorum lan, ora bura çamurla nereye dokunduysam e, çocuklara bağırıyorum hanginiz dokundu hanginiz dokundu.
Tamam.
Eldiveni bir çıkardım, eldivenin içi kan dolmuş. <laughs> Aha dedim kan burada. Sıcağı sıcağına hissetmiyorum nasıl vurdum kestim. Şunu sökelim, önden güzel görünsün. Arkadaşlar yani son emek verişim bu motora. Bir daha uğraşmayacağım. Yani artık bir kenarda duracak. Yaptığım güzel makinelerden biri olsun istiyorum.
Oldu mu?
Ha?
Oldu mu?
Ne oldu mu?
O şey vida.
Olacak tabii, kim yapıyor? Bak oraya ayarladım. Burayı da ona göre trink hemen düzeltiyorum. Nereye çekiyorum? Şimdi tam sıfıra sıfır olacak. Ne kasma olacak ne şey olacak. Olmadı. Uzun oldu. Yok işte buradan hizalıyorum ki güzel olsun. Kastım mı iki gün sonra çatır çatır çatlar. Şimdi aradan koydum mu? Cıvatalarını takmadan burada arada şey kalması lazım. Evet. Oldu. Hemen bunu takıyoruz. Karşıdan sekiz pinle buradan uzaya gönderiyoruz parçamızı. Uzay yolu galaksi sisteminde böyle parça görülmedi. Ay aman.
Uzayda ne işi var senin motor parçanın?
İlk uzaya çıkan motor olarak tarihe geçtim, sen bilmiyor musun?
Uzaya çıkan börek var ya bir tane.
Ne?
Uzaya çıkan börek.
Börek mi?
<laughs> Bilmem, öyle bir şey vardı bir aralar.
Neydi o?
Uzaya çıkan börek.
Allah Allah.
Bu yere sürtecekmiş gibi duruyor ya.
Çünkü önden hizalamadık da ondan.
Sen şey kaldırımdan falan inerken sürtmez mi o?
Yüksek bir şu an. Uf!
Yavaş yavaş.
Kafamızı gözümüzü deleceğiz. Şu direksiyonu çevirelim zaten bugün. Evet arkadaşlar.
Şuna baksana.
Bugün şu an ucunu sivriliğini aldım. Şöyle bacağımdan göstereceğim. Çek. Çek çek. Evet arkadaşlar bugün orası kesti attı. Kullanmıyorum o gaz kollarını. Yoksa kazada mazada buradan parmaklarımızı koparacak, kesecek. Çok güzeldi ama bugün beni kötü cızdırdı.
Çok da keskin.
Üstüne de girdi bir de ya, bacağımı böyle etini de hissettim. Sonra dedim aman aman bana göre değil.
Şimdi benim koluma saplandı işte.
Dün mü?
Baksana elime.
Ha, o ufak yerim.
Ha. Şu ucu sivri yere.
Evet. Daha dur, motor çıkartmadan kazazede olduk.
Tam böyle şey.
Motor çıkartmadan kazazede olduk.
Böyle şey yaptı. Hafiften geri hissettim. Daha kolum böyle yanından geçerken hemen kolumu çektim.
Allah Allah, bakayım kolunu göster göster.
Ya bir şey yok kolumda benim.
Heh, dur bekle göstereceğim.
Uzatma. Küçücük bir yara ya. Üf, sen de.
Tamam, o küçücük olduğuna bakmasın. Sonuçta girdi o.
Geri yapacak bir şey yok. Senin işlerin. Senin yüzünden. Neyse sen daha büyük kazazade olmuşsun. <laughs> Sen daha büyük kazazade olmuşsun.
Ne? Evet, şimdi buraya göre de bunu ayarlayacağız arkadaşlar. Buradan oraya şekil verip tam altına göre ayarlarsak ömürlük bir sakal elde etmiş oluruz. Tabii bunu karga burnu şeklini vereceğiz. Biraz tabii ki uğraştıracak. Şöyle de bir aşağı ısıtalım. Burada. İlk önce bir bunu niye sıktı bu buraya ya? Hemen motor.
Kafanı çarpışa.
Biliyorum biliyorum.
Dikkat et.
Hissedebiliyorum onları. O kadar da şey değil canım. Ama motor geliyor bana.
Konuşma, bacağına saplattığın bir şey.
Bir de muhabbet ne biliyor musun? Bak abi dedi ki Tuncay dedi.
Kendi silahınla vurulmuşsun.
Tuncay dedi oğlum bu batmıyor mu dedim. Yok be abi dedim, dur tam da önünden geçeyim derken biraz da kiloluydu kendisi. Azıcık buraya kaykılayım dedim. Zart diye yırttı. Başladılar gülmeye. La oğlum şimdi demedim ben sana o bir yerini kesmez mi diye. Dedim abi dedin dedim bak al işte dedim, bacağı bir çıkarttım adama. Uuu ne olmuş diyor.
İşte kendi silahıyla vurulan bir Tuncay.
Bu adam parmak
<laughs>
manetlerimle vuruldum. Ne yapalım ya, biraz farklılık olsun dedik de yani ben kendimi öldürmek istemiyorum şahsi anlamda. Neden öldüreyim?
Yanından geçerken birisine değsen eyvah.
Uuu, kazada mazada keser atar vallahi.
Gitti yani. Neyse ara, sinirlenirsek arabalara şey yaparız böyle yandan biraz.
Evet, o.
<laughs> Cırırt. Çizer ha arabayı falan.
Kötü çizer.
İyiyim böyle. Tamam. Bundan iyiyiz. Çamlı kayısı oraya da bir de sıktık mı? Mükemmel oldu. Daha ne motorlar geliyor? Canikon. Şunu bir, bir elinde de sıkabilecek misin? Hı, çevir. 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 Hı. Tamam. Nasıl oldu?
Oldu mu?
Süper oldu. Bugün böyle mi geçsek? Ama maşayı beğenmedim. Sert yani. Esneme sıfır. Yeni bir maşa. Buna drift maşası falan böyle güzel. Süper olur. Bunları takacağız. Drift kulaklıklı. Eski şeyler.
Bir de daha sen bunun farını takacaksın değil mi?
Hı hı. Bitti şu an zaten motorumuzdaki ıvır zıvır işler. Fatih sinyal montaj bitti. Evet. Şimdiki çamurluğumuza cıvata takalım. Şey, zincir korumamıza cıvata takalım. Zırı zırı.
Ay kameradan bakarken kapının önünden birisi geçiyor beyazlı. Meğersem şu abiymiş. Ay ödüm koptu. <laughs> O ne dedim?
<laughs> Vallahi.
Oradan geçiyor camın önünden, dışarısı da yansıyor. Beyaz bir şey geçiyor kapının önünden.
Kamera değil görünüyor.
Bak bu.
Nasıl olmuş? Karizmalaşmış mı? Motora benzemiş yani diyorsun.
Şu altın renkleri gri yap ya.
Bir kere ben de öyle istiyorum.
Ben çıkartacağım, takacağım
Yok mu gelen giden ya?
Ha?
onları.
Yok mu gelen giden?
Aman olmasın, boş ver.
Kimi istiyorsun?
<laughs>
Vallahi ben şu malzemelerin gelmesini istiyorum.
Gelsin de sen de kurtaralım be. Evet, Ahmet abimiz uzaydan gelen ilk e, bin ararlı tek insan. C B R bin ararı var. Bir ara göndermiştik zaten, güzel bir şekilde yapacağız. E, ikinci silindirde yakma var. İkinci silindir miydi yakma, yağ yakma?
Vurmak istemiyorum sana, takozum nerede? Takozum, takozum değil.
Oo yavrum benim be.
Gelmiş mi İstanbul sınırlarında? Nerede?
Şubeye devredildi diyor.
Gölcük şube mi? Nereye bakalım?
İstanbul Başakşehir diyor.
Hemen yarın gidip alalım. Gümrükten mi geldi?
Yavrum benim be. Hadi be Tuncay, hadi yapıştır.
Yarın, yarın, yarın.
Hadi C G ile yarışa gidiyoruz. Hadi hazırlan.
Hadi gidiyoruz. Uçmaya bak. Hay motor ya. Nasıl pratiğim? Ah çizdim. Arkadaşlar bu gidonları kendim için yaptım.
Hii! Ya.
Kendimi de dövdüm. Kendim için yaptım.
Bugün kaçıncı bu?
Bilmiyorum da. Rezil.
Sen bu motoru kendine zarar olsun diye yaptın, yemin ediyorum ya. Bir hançerlersin kendini, <laughs> bir vurursun.
Tenim acıdı. Kız, dur kız.
<laughs> Çene felci geçiriyor şu an. <laughs> Çaktırmıyor ama.
Vallahi acıdı.
Sen motoru kendine zarar olsun diye yaptın, yemin ediyorum ya.
Herhalde yağları kalın geldi.
Oh, hadi arkadaşlar bir dua edin lan, bir gelsin lan.
Diverek lan.
Kapat kamerayı. Tuncay kaç yıldan beri bu motor uğraşıyor?
Bu motorum.
Hı hı.
beş senedir bende, beş senedir on kere motor yükledim. dokuz tane depo, pardon sekiz tane depo değiştim. Belki beş çift jant değiştim. Yani bir on beş bin lirası şu an gözden çıkarmışımdır en az.
yirmi takım lastik değiştirdim.
yirmi takımdan fazladır ya. Çok lastik yapardım, yan yan gezerdim hep. Hiç düz gitmezdim, her virajda yanlardım. Ama iki yüzlükten. C G'nin de keyfi yanlamak.
Kanka. Kamerayı kapat.
Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Jack it up.
Oğluna aldığınız arabanın halini görüyor musun? Bak ittiriyor. Allah'ım bu çocuk neler yaşadı ya. Motorla da arabayla da.